Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft Launcher yapımının Part beşini çekiyoruz. Öncelikle web site adresime girip web site adresim alonehuntert nokta com. Loglara tıklayıp buradan en son attığım Minecraft Launcher V bir Part beşe tıkladığınız zaman kodları burada bulabilirsiniz. Bu videoda yaptığımız kodlar burada. Açıklamaları da burada. Eğer anlamadığınız bir şey olursa buradan yapabilirsiniz. Buradan tek tek okuyup anlamaya çalışabilirsiniz. Discord adresime gelip sohbet yardım ya da form yardım kısmından destek talebi oluşturabilirsiniz. İsterseniz videoya geçelim arkadaşlar. Discord adresi ve şeyleri bu videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Trello üzerinden gene bir not defteri oluşturdum. Yapılacaklar listesi. Projemizi açalım. Buradan R L Rozon tıklayıp NuGet paketlerini yönet diyorum. Ara kısmına Fodi yazıyorum. Buradan şunu yükleyeceğim. Kabul ediyorum. Bir de şunu yükleyeceğim. Tamamdır. Şimdi güncelleştirme kısmına geliyorum. Şunu sildim. Tüm paketleri seç deyip güncelleştir diyorum. Hepsini kabul ediyorum. Tamamdır. Burayı kapattım. Properties kısmına geliyorum. Buradan ayarlar kısmına tıklıyorum. Max RAM yazmıştık biz önceki videoda. Bu Max RAM'i integer değerine atamıştık. Bunu string'e çeviriyorum. String. Kaydettim. Aşağıya iki tane değer atacağız. Screen width, screen height ve son olarak close after close. Bu bool değerinde olacak. Hatta şuraya da ben bunların şeyini aldım. Bool, close after close. Bunlar da bu değerde. Şunları yaptık, bunları yaptık. Şimdi geldik splash screen'e. Şunu kapattım. Buradan login'imi açıyorum. Bu üst tarafta bir navbar ayarlamıştık. Bunu kopyaladım. Buraya atıyorum. Sonrasında şu ortadakini silip bunu sağa kilitliyorum. Login'ime tekrar geliyorum. Sürükleme kısmını kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Bu sürükleme şuradaki target kontrolü. Buradaki navbar'ı seçiyorum. Sonrasında close box'a çift tıklayıp application nokta exit. Sonra tekrar splash screen tasarıma geliyorum. Buradan splash screen windows nokta forms yani bizim formumuza geliyorum. Olaylar kısmına tıklıyorum. Formumuza geliyoruz arkadaşlar. Buradaki bir resim olabilir, şey değil, o değil. Splash screen şu sağındaki System Windows Forms form yazana geliyorum. Form class'ta çift tıklıyorum. Şunun aynısını buraya yazacağım. Geri geldim. Olaylar kısmına yapmanız lazım. Şu sağdaki boşluğa çift tıklıyorsunuz. Buraya da aynısını yazdım. Tamamdır. Splash screen'de yapacağımız başka hiçbir şey kalmadı. Tamamdır. Şimdi login'ime geldim. Login'imde buradan şu mesela baştan başlıyorum. Altındaki şeyle başlıyorum. Tab stop'u kapatıyorum. Hepsini. Giriş butonunu de kapatıyorum. Bunu sonra açacağız ama. Bunların hepsini kapatın. Hepsini kapattık. Şimdi şu üçünü seçiyorum. Tab stop'unu açıyorum bunların. Sonrasında sırasıyla kullanıcı adımın burada tab index var. Bunu sıfır. Şunu bir. Bunu da iki yapacağım. Kaydettim. Bu ne işe yarar diye soracak olursanız kullanıcı şey yapmaya çalıştığında mesela kullanıcı adından hiç fareyi kullanmadan kullanıcı adını girip beni hatırlayı tabla seçip Tekrar tab'a bastığı zaman başlat yerine gelip enter'ladığı zaman giriyor. Fareyi kullanmasına hiç gerek kalmıyor. Tekrardan bunları da close box vesaire ayarlayacağız. Şu kodu kopyaladım. Close box'a çift tıklıyorum. Kodu önceki videolarda yazmıştık. O yüzden şimdi yazmıyorum. Buradan login Windows nokta forms'a geliyorum. Olaylar kısmına tıklayıp buradan form class'ta yanındaki boşluğa çift tıklayıp kodunu oluşturuyorum. Flow kısmı da aynı şekilde. Bunlar tamam. Login'imi kapattım. Herhangi bir işlem kalmadı. Main'ime geçtim. Main'imde geçer geçmez şuradaki sol alttaki kullanıcı adının ismini kopyaladım. Kendisini siliyorum. Araç kutusuna Picture Box yazıyorum. Düz olanı seçiyorum. Yuvarlak olan değil. Eğer sizde zaten bu düz olan varsa silmenize gerek yok. Sonrasında bunu kendinize göre ayarlayın. Tasarımınız nasılsa. Ben böyle bir şey yaptım. Şuradaki name kısmını da o da aynı kopyaladığım ismi yazıp tamam diyorum. Sonra buna bir kere tıklıyorum. Şu üstte sağa doğru çıkan bir çentik var. Buna tıklayıp size modu stretch yapıyorum. Tamamdır. Sonrasında şuradan launcher durumu, şu dili sağ en alta alıyorum. Launcher durumunu bir üste alıyorum. Çözünürlüğünü de şu alta alacağım. Şu şekil. Şu dili de şuraya geri alacağım. Hatta şurayı biraz aşağı alalım. Şöyle. Bunları da aşağı alalım. Şuradaki tam ekranı C T R C ile C T R V ile kopyalıyorum. Buraya aynısını yapıştırıyorum. Launcher durumunu şurasını açıp koleksiyondan kapat yazan şeyi siliyorum. Açık ve gizle kalacak sadece. Gizle üst tarafta olacak. Gizle açık. Bu şekilde düzenliyorum. Tam ekranı bunda ismini vesaire daha ayarlamayacağız. Yapacağımız başka bir şey burada ne var? Şu RAM kısmı içinde koleksiyonu düzenlemek lazım. Koleksiyonların hepsini siliyorum. Tamam diyorum. Sonra buradaki şu hariç, bunu çünkü isminizi kopyalanabilir hale getirebilirsiniz. Başka birini atmak isterseniz. Şu, bu, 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 bu. Hop, geri seçeyim. Bunları seçtikten sonra burada is selection enabled var. Bunu false diyorum. Bu ne işe yarıyor? Launcher'ımızdaki bu işte şunu mesela ben seçmek istemiyorum. Fareyle kullanıcı bunu seçemesin. Gerek yok. Launcher durumunu kopyalama, yani şu yazıyı kopyalamaya gerek yok. Sonrasında yapabileceğim başka bir şey. Şunun ismini düzenleyeceğiz. Şeyini düzenleyeceğiz. Şimdi buradakiler şu beşini de seçiyorum. Buradan drop down height var. Bunu yüz elli iki yapıyorum. Şimdi bunu yüz elli iken ne oluyor onu göstereyim. Şu an başlamayabilir çünkü şey kodu hatası verecek. Evet. Şuradaki çünkü şunu I N T'den string değerini atamıştık max RAM'i. O kodu oradan siliyorum. Başlatıyorum tekrar. Mesela gördüğünüz gibi tab'la üç arasında geçiş yapabiliyorum. Fareyi kullanmıyorum. Şimdi ne ayarlamıştık? Mesela şuradaki bu dil vesaire yok ama bunlarda en aşağı indiği zaman şuralarda boşluklar var. RAM, RAM'i de ayarlamadık. Gördüğünüz gibi boşluklar var. Ben bu boşlukları istemiyorum. O yüzden şu beşini de seçiyorum. Şunu yüz elli iki yapıyorum. Bu kadar. Sonrasında ne var? Kullanıcı resim kodları var. Bunları şöyle ayarlayacağız. Tıklayıp kodları görüntüle diyorum. Şuradaki kodu bizim main load'daki şuradaki. Şu kod bizim kullanıcı resmini getirdiğimiz kod. Buna gerek yok. Bunu sildim. Bu yeni kodu yapıştırıyorum. Ve benden bir tane daha kod istiyor. O da şuradaki.
Kopyaladım, yapıştırdım. Şu Trello buralara şunları ekliyor. Bunları silmem lazım. Tamamdır. Bu web sitesi gerçekten çok iyi bir web sitesi. Öbüründe mesela eğer olmayan bir kullanıcı yazdığınız zaman sapıtıyor. Yani herhangi bir şey getirmiyor. Bomboş resim oluyor. Ama bunda olmayan bir kullanıcı adı yazsanız dahi size düz Steve resmi gösteriyor. Veya Bonox yazayım. Gördüğünüz gibi üç D şekilde bir kafa gösteriyor. House. Veya yazılı bir şey yazayım. Yazılı bir şey yazamıyoruz. Çünkü onları kapatmıştık. Şunu silelim. Şunu silmemiz lazım. I varmış pardon. Gördüğünüz gibi Steve'i gösteriyor sadece. Kapattım bunu. Bu kodumuz bu kadardı. Şu main node'un altına bir tane kod ekleyeceğiz. Şu. Bu kod şunun altına, init data'nın altına ekleyebilirsiniz. Bir de geri kalan bir de şu kodlar var. Bu kodları da boş bir yere ekleyin. Bu bizim auto RAM kodumuz. Mesela diyelim ki bilgisayarınızda on altı gigabayt RAM var. Bu kod on beş gigabayta kadar şuradaki RAM combo box'ında bunu gösteriyor. on altıdan fazlasını göstermiyor ve diyelim ki sekiz gigabaytınız var, yedi gigabaytını gösteriyor. Böylelikle kullanıcı alabileceği en yüksek RAM miktarını oyuna verebilir. Yani gidip de on altı gigabayt RAM var, on sekiz gigabayt RAM veremezsiniz. Çünkü göstermez o kadarını. Bu bu kadardı. Bu sizin on altı gigabayt RAM'i megabayt cinsine dönüştürüyor. Sonrasında bunu RAM combo box'a ekliyor. Yanına da M B yazıyor. Bu M B'yi zaten sonrasında siliyoruz biz oyun başlatırken. Çünkü yanında bir şey olduğu zaman o M B ile birlikte başlamaz oyun. Bu kod da tamam. Init data'ya küçük bir kod ekleyeceğiz. Şunu kopyalayayım. Init data'ya kod eklemeden önce şuradaki tam ekran kısmının şunu ismi open büyük harflerle büyük harfle check box olacak. Şunun yazısını biraz daha uzatıyorum. Tamam diyorum. Sonrasında buna çift tıklıyorum bir kere. Kodunu oluşturuyorum. Checked change kodu oluşacak bunda. Sonrasında şu kod, bunun geçen videoda şöyle bir kod eklemiştik. Bu kodu sileceğim bu arada. Bu koda gerek yok çünkü bu full screen bulu'u eklediğimiz zaman C M B yani şu çözünürlük şeyini aktifliğini kapatıyorduk. Buna gerek yok. Böyle bir şey istemiyorum. Sonrasında buna çift tıkladık. Kodlarını oluşturduk. Şu kodları içerisine eklememiz lazım. Bu kod ne işe yarıyor? Eğer diyor open checkbox işaretlenmişse bu yazıyı yaz. Eğer işaretlenmemişse bu yazıyı yaz. Şu an işaretlenmediği için default olarak bu yazıyı yazmasını istiyorum. Şu an böyle. Tamamdır. Şimdi init data'ya geri geliyorum. Buradaki kodu kopyalıyorum. Init datamın içine. Şurada önceki videoda mı yanlış yaptık yoksa ben bu projeyi yanlışlıkla bu hale mi getirdim bilmiyorum. Show snapshot, show beta ve show alpha iki kere yazılmış burada. Bunlara gerek yok çünkü zaten üstte de var bunlar. Bunları sildim. Şu altta da aynı kopyaladığımız bu yazıyı yazıyorum. Bu da daha eğer checklenmişse checklenip checklenmediğini Properties'den alıyor datasını. Sonra save data kısmına geliyorum. Şu en alttaki default nokta save kapı siliyorum. Peki save data kodlarımı kopyalayacağım. Burada bizim bu daha önceki yaptığımız şeyi kaydeden bir kod var. Şunu. Yani kaydettiğimiz zaman bunu properties'e kaydeden bir kod var. Onun dışında max RAM yani şunu properties'e kaydeden bir kod var. String değerinde kaydediyor bunu. Önceki kod bizim int değerine kaydediyordu. Sonrasında bir de şu kodumuz var. Bu kodumuzda şuradaki çözünürlüğü iki farklı şekilde ayırıyor. Hem buraya kaydet, mesela şu şöyle söyleyeyim. Bu hem buraya kaydediyor, sekiz yüz x altı yüzü buraya yazdırıyor ama bu sadece şuraya bunun e, Uygulama başladığında buraya gelecek çözünürlüğü gösteren, kaydeden bir kod. Şu ikisi ise oyunu başlatmamız için lazım olan kodlar. Yani bunu gidip de siz Minecraft başlarken sekiz yüz elli dört x dört yüz seksen başlamazsınız. Çünkü kodu onu yazamazsınız. İlk başta screen width'e bu parçalanmış kodun sol tarafını, screen height'e sağ tarafını, yani x'ten önceki x'ten sonrakini yazdırıp başlatmanız lazım. Bunu da ortadaki x'te göre ayır, yani eğer bunu böyle yapsaydım ortadaki boşluğa göre sol taraftakini al derdim. Eğer H yapsaydım ortada mesela bunu H olsun diyelim. Sağ H'nin sonundakine göre. Şu an ortada X var. O yüzden X'in solundakine göre screen width'i ayarla. Sağdakine göre yüksekliği ayarla dedik. Sonra giriş button kodları var. Bunu kopyaladım. Şuna geliyorum. Çift tıklıyorum. Kodlar bu önce kodları siliyorum. Sonrasında buraya bunu yapıştırıyorum. Bu launcher, yani şuradaki launcher eğer ne bileyim bir hata olmuştur, boş kalmıştır. Eğer öyle bir şeyse ayarları kontrol etmesi için bir hata mesajı göndertiyorum. Veya bir versiyon seçmedi diyelim. Direkt nasıl şey yaptıysa ilk defa açıyordur. Versiyon seçmeden direkt başlaya basmıştır. Hatayla karşılaşmasını istiyorum. Sonrasında eğer hiçbir şey yoksa giriş butonunun enabled, yani aktifliğini kapatıp launch kodunu göndermesini istiyorum kullanıcıya. Launch kodu da bu. Minecraft'ı başlatan kod aslında bu. Bunu da boş bir alana yapıştırıyorum. Şimdi eğer uygulamayı benim yaptığım gibi kullanıcı isminin tam her şeyi doğru yaptıysanız bu koda hiçbir şekilde hata vermez. Şimdi şu altta bir kod göreceksiniz. Bu bir yirmiden sonraki kullanıcı hata ver-, veriyor veya Minecraft kapanıyor. Bu işe yarıyor bu. Bu kodu yazdığınız zaman hata vesaire gidiyor. Şimdi burada iki şey görüyorsunuz. Max RAM. Şimdi biz burada daha önce dediğim gibi şurada M B sağına M B yazdırıyoruz demiştim. Şurada yani bin yirmi dört boşluk M B. Bunu Minecraft'ı böyle açamazsınız. Sadece bin yirmi dörtle başlatabilir. O yüzden ilk başta bunu boşluğa göre ayırıp sol taraftakini alıyor ve o sol taraftakini de RAM string'e eriştiriyor. Sonra burada da maksimum RAM'i parse'layıp RAM string'i RAM olarak algılayıp giriyor. Create fake session, bu da aynı buraya aktarıyor. Username buradaki o gönderilen username. Sonra işte burası da sahte U I D'ler. Full screen bu şuradaki. Eğer kontrol edilmişse, full screen'e basılmışsa bunu properties'ten belirliyor. Mesela bu aktif mi? Eğer aktifse oyunu full ekranda başlatıyor. Screen width şuradaki gördüğünüz gibi screen width buradan alıyor. Screen width eşittir properties'teki screen width. Size de aynı dediğim gibi sol taraftakini biz buraya ayrı kaydettirdik, sağdakini ayrı. Böylelikle buradakini iki farklı şekilde alabiliyoruz. Eğer bu tek şekilde olsaydı ben sadece buraya screen width şunu yazdığım zaman bu buraya gidip şunu yazmaya kalkışacaktı. sekiz yüz x altı yüz, bu da hataya neden olacak. Buraya sadece sekiz yüz yazması gerekiyor çünkü. Sonra burada da versiyonlar var. Versiyonları da sol ve sağ olarak ayırıyor. Çünkü biz burada şöyle bir kod yazmıştık. Yüklü mü versiyon bizde yoksa yüklü değil mi? Bunları gösteren bir kod yazmıştık versiyon için. Şimdi eğer bu yüklüyse buna bir on altı yüklü bir on altı beş diye bir versiyon yok Minecraft'ta. Bunu başlatamaz. Sadece bir on altı beş olarak algılayıp başlatması lazım. Veya snapshot bir on altı beş ise bu sadece bir on altı beş olarak başlatması lazım. O şeyi yapamaz. Ee, nasıl diyeyim? Snapshot yazısıyla başlatamaz. Çünkü öyle bir sürüm yok. Sadece bir, bir, iki, üç, dört, beş sürümleriyle başlatması lazım. O yüzden burada da boşlukla ayırıyoruz ve sağ tarafta bakın yüklü, sol tarafta yazıyordu. Biz sadece sağ taraftakini almasını istiyoruz ve versiyona bunu aktarıyoruz. Buradakiler düz kodlar. Bu da Process Exit. Bu Minecraft kapandıktan sonra ne işlem yapacak onları gösteren bir kod. Kodları kopyalayayım, açıklayayım size. Eğer şeyse e, oyun kapandıysa ilk başta bir giriş butonumuzu aktif ediyoruz. Sonrasında eğer open checkbox checklenmediyse, yani Minecraft kapandığında kapat kodu şey, mesela bu checklenmediği zaman Minecraft kapandığında Minecraft kapansın istiyorum. Eğer bu aktif ise Minecraft kapandığında launcher'ım açık kalsın istiyorum. Ona göre ayarlıyor. Mesela false, yani checklenmediğinde Minecraft'ı kapatıyor. Kapandığın zaman launcher da kapanıyor. Eğer checklenmişse Minecraft kapandığında launcher'ım geri geliyor. Bunun gibi. Ee, başka hiçbir şeyim yok gösterebileceğim. Sonrasında ayarlayabileceğim bir şey de yok gözüme çatan. Şu var. Şuradaki close box'a çift tıklayıp application'a close it. Öbürü aynısını yaptım. Kodları kopyalıyorum. Kodu kopyalıyorum pardon. Sonrasında formumu bulmam lazım. Main nokta windows forms form. Buraya gelip form close kopyala yapıştır. Buna yapıştır. Tamam. Şimdi çözümü temizleyelim. Buradan klasörü dosya gezegenini aç diyelim. Debug bin. Burası bizim launcher'ımızın dosyaları. Çözümü tekrar dediğim zaman gördüğünüz gibi launcher'ımız buraya geldi. Her şeyi kapattım. Launcher'ımı açtım. Gördüğünüz gibi sürükleyebiliyorum. Şimdi tabla geçebiliyorum. Geçtim. Tavsiye yazdım. Ya da Tronox yazdım. Başlattım. Gördüğünüz gibi kullanıcı resmim geldi buraya. Ayarlar dedim. Gördüğünüz gibi seçili sürümüm yok. Bu eğer seçili sürüm yoksa oyunda başlatabilirdik öncekinde ama bunda kontrol ediyor. Başladığında launcher gizlenmesini istiyorum. Minecraft kapandığında benim launcher'ın geri gelmesini istiyorum. RAM'i on üç gigabayt ile başlasın. bin dokuz yüz yirmi bir seksen tam ekranda başlasın. Gördüğünüz gibi şunların hepsini seçtiğim zaman buraya snapshot, beta, alfalar geliyor. Beta'ları seçmeyeyim. Snapshot, alfalar geliyor. Alfaları gizledim. Sadece snapshot, snapshotları gizledim. Release'ler geliyor. Ben şunu da başlatmasını istiyorum. En yüksek sürüm bu sanırsam. Kaydettim. Ayarlarımıza bakalım. on üç gigabayt RAM gizlenmesi lazım. Minecraft kapandığında tekrar açılması lazım. İsmim Tuvonox. Launcher'ım gizlendi. İlk kodumuz çalışıyor. Full ekran başladı. Burada çalışıyor. bin dokuz yüz seksen bu da çalışıyor. bir yirmi altı çalışıyor. Tamamdır. Sürüm doğru. Dünyayı açtım. İsmime bakıyorum hemen. İsmim Tuvonox çalışıyor. F üç ile RAM'e bakıyorum. on üç gigabayt. Bu da çalışıyor. Her şeyim sıkıntısız çalışıyor şu anda. Herhangi bir şeyim yok. Problem. Bir de Minecraft'ı kapattıktan sonra şu an launcher mesela açık değil. Kapattım. Geri gelecek mi? Geri geldi. Bu videoluktan bu kadardır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öbür videoda Discord entegresini yapacağız. Ya da launcher üzerinden mesela duyurular kısmı olabilir. Launcher otomatik güncelleme, launcher eksi oluşturma, bunları ayarlayacağız. Birçok şey ayarlayacağız. Daha dediğim gibi öbür videoda bunları da halledeceğiz. Bu videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi kodlamalar.